İkinci Dünya Savaşı'na kadar çoğunluğu sömürge idaresi altında bulunan Müslüman ülkeler, savaştan sonra başlayan sömürge devrimleriyle bağımsızlıklarını kazandılar. Bu durum İslam coğrafyasının görünümünü değiştirdi. İslam coğrafyasındaki bir diğer değişim de Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte yaşandı. Bu tarihe kadar Afrika-Asya coğrafyası olarak kabul edilen İslam dünyası, Arnavutluk ve Bosna'dan, Çeçenistan ve Tacikistan'a uzanan bir Avrasya coğrafyası haline geldi. seksenli yıllarda Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na üye tek Müslüman ülke Türkiye iken, bugün bu sayı dokuza çıktı. Öte yandan yirminci yüzyılın başlarından itibaren pek çok Müslüman çeşitli Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya göç etti ve bu topraklarda önemli bir Müslüman nüfus oluştu. Bu da İslam coğrafyasını çok daha geniş bir coğrafya haline getirdi. Bugün İslam dini Amerika'da ve pek çok Avrupa ülkesinde en hızlı yükselen din konumunda yer alıyor. Günümüzde İslam dünyası yaklaşık bir nokta iki milyarlık nüfusu, sahip olduğu yeraltı zenginlikleri ve coğrafyasının stratejik önemiyle çok büyük bir güç durumunda. Ayrıca dünya ticaret yollarının önemli kesişme ve geçit bölgeleri yine bu coğrafya içinde. Karadeniz'i Akdeniz'e, Akdeniz'i ve Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlayan boğaz ve kanallar ve Hint Okyanusu'ndaki ana geçit noktaları Müslümanların kontrolünde. Petrol, doğal gaz gibi stratejik yeraltı kaynakları açısından da dünyanın en zengin toprakları İslam coğrafyasında. Günümüzde Batı tarafından tüketilen petrolün yaklaşık yarısı bu coğrafyadan ihraç ediliyor. Dünya tarım ürünlerinin yüzde kırkı da yine bu bölgede üretiliyor. Sadece Basra Körfezi bölgesi dünya petrol rezervlerinin üçte ikisini barındırıyor. Suudi Arabistan iki yüz altmış iki milyar varil rezervine sahip ki bu da dünya petrolünün yüzde yirmi beş nokta dördü ediyor. Petrolün yanı sıra Orta Doğu, dünya gaz rezervinin yaklaşık yüzde kırkına sahip ve bunun yaklaşık yüzde otuz beşi Körfez bölgesinde yer alıyor.
Öte yandan Cezayir, Libya, Kafkasya ve Orta Asya ülkeleri de son derece zengin kaynaklara sahip. Özbekistan ve Kırgızistan altın üretiminde dünyanın önde gelen ülkeleri. Türkiye, bor madeni açısından dünyanın en zengin rezervlerinden birine sahip. Tacikistan dünyanın en büyük alüminyum işleme tesislerine sahip. Ancak İslam ülkelerinin birçoğu tüm bu zenginliklere karşın çok büyük sorunlar yaşıyor. Bir yanda teknolojik, kültürel ve ekonomik sorunlar, bir yanda da bazı ülkelerdeki baskıcı rejimler. Bugün İslam dünyasında insanların yüzde seksen altısının yıllık geliri iki bin doların altında, yüzde yetmiş altısının geliri bin doların altında, yüzde altmış yedisinin geliri ise beş yüz doların altında. Bu ise İslam ülkelerinin sahip olduğu zenginliklerle çok büyük bir tezat oluşturuyor. Ve tüm bu çarpık tablo neden bir İslam Birliği kurulması gerektiğini gösteriyor. İslam dünyasının verimli ve dengeli bir ekonomik gelişme göstermesi ancak İslam Birliği sayesinde mümkün olabilir. Üretimde, ticarette, bilim ve teknolojide Müslüman ülkeler arasında gerçekleştirilecek bir entegrasyon, geri kalmış olanların hızla ilerlemesine, gerekli imkana ve altyapıya sahip olanların bunları en verimli şekilde kullanabilmelerine olanak tanıyacaktır. İslam dünyasının doğal kaynakları daha verimli kullanılacak, İslam ülkeleri ürettikleri malları, iş gücü potansiyellerini birbirlerine en verimli biçimde aktaracaklardır. Bugün pek çok hayır kurumu ve uluslararası kuruluş, geri kalmış İslam ülkelerine yardımcı olabilmek için faaliyet göstermektedir. Ne var ki bu girişimler bölgeye yardım paketleri ulaştırmaktan öteye gidememektedir. Çoğu zaman bu yardımların doğru kişilere ulaştırılması dahi mümkün olamamaktadır. Yapılması gereken, geri kalmış ülkelerin sistemindeki aksaklıkların kökünden ortadan kaldırılması, bu ülkelerdeki mafya ve çete örgütlenmelerinin önünün alınması, toplumda da eğitim yoluyla vicdana ve sağduyuya dayalı yepyeni bir bilinç geliştirilmesidir. Bu ise tüm İslam dünyasının birikimini, gücünü ve vicdanını arkasına almış bir İslam birliğiyle mümkün olabilir.